Ben Furkan ve bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Eray var yanında ama bu cezalı değil.
Evet, bir önceki videomuzda ben Eray bu arada biliyorsunuz bir önce bir önceki videomuzda cezalı oyunda Furkan'ı Furkan'ı güzelce bir dövdüm.
Beni dövmüştü bayağı.
Şimdiki artık cezalı olmasın dedi. Bu yanağı hala acıyor. Evet, şimdi
Bu videoyu o videodan hemen sonra çekiyoruz.
evet, ben yeşil olanım, Furkan kırmızı olan. bir, iki, üç diye başladık.
Yuhuu.
Şu anda koyuluyorum.
Stickman'de beni yenmiş olabilirsin ama bunda yenemeyeceksin.
Furkan benden bu oyunu da daha güzel oynuyor ama yap bakacağız.
Sesi kısalım mı? Biraz ses kısalım. Bırak. Tamamdır.
Çok fazla kısmadım mı?
Bir şey olmaz.
Çok da kısık oldu ya.
Bizim sesimiz sonra şey yapıyor, bastırıyor. Hadi be. Arkadaşlar ben bu arada yorumlara yazın. Eray kanal açsın mı ama açmasın mı? Ben aç diyorum ama uğraşamam diyor.
Ha işte ben de onu söyleyeyim. Arkadaşlar oylamaya göre yapacağım. Ee, bir
Facebook sayfamıza da başlatacağım. Şey.
Evet, bana bir oylama yapın. Ben kanal açayım mı açmayayım mı diye. Çünkü e, Furkan aç diyor ama ben uğraşamam diyorum.
Aç diyenler beğensin yani.
Sizin kararınıza bağlı. Siz aç derseniz e, kanal açacağım.
Intro da yaptım Eray, ne güzel. Hiç şey yapmıyor işte. Bedavadan intro.
Tamam işte şeyler e, izleyenlerimize soruyorum. Daha mantıklı değil mi? Az kaldı G T A beş videoları için. <laughs>
Taktı bu da G T A beşe ya. Arkadaşlar bu arada Minecraft yani P C'den de gelecek. Bilgisayar toplayınca yazın. Yine dilinden soktum ha. Oyna ya. Yes.
Allah belanı.
Hadi. <laughs> Yeniyor Eray şu an.
altı dört yedide bitiyor. Furkan şimdi tabii ki de pişman, keşke cezalı yapsaydım diye.
Aynen. iki üç el yaparız bitiririz videoyu.
Bence iki üç el yapmaya gerek yok. Bir tane de oynarı bırakırız.
Hadi be girdi. Dur lan.
T.
Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. Bir tane oynarız bitiririz.
Bu neydi lan?
Bu neydi? O neydi kız?
Sok hadi be, Allah belanı soktu. Lan lan lan. Ay. Gir lan gir. Lan gir gir.
Ya dur çek hele. Çek hele. Nasıl fake çıkartacak o. Hadi.
Öh kazma Eray be.
<laughs> Hadi Eray.
Hop, burada bile fake atıyorum ha, anlıyor musun? Yine aynı durum oldu. Zaten gibi.
Demin yedi beş bitti ama.
Ne yapıyor bu aptılar ya?
Tamam.
Onlara sefa bütün şey geldi.
Özür dileriz arkadaşlar.
Yine kasta yine dedemiz geldi. Ses çıktı, özür dileriz.
Ve uh yine koydum Furkan. Her oyunda yeniyor bu çocuğu ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza bak. Unutuyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.